Evet, on altıncı soruda arkadaşlar e, bir ifade verilmiş. X'li terimin katsayısı nedir diye soruyor. Şimdi biz e, binom açılımında yine diyoruz üç tane kutuyla uğraşacağız. iki x kare diyeceksiniz, bir bölü x diyeceksiniz ve üzerlerine sayılar yazacağız. Sevgili arkadaşlar, bunun e, kuralları var ama e, ben e, eleme yöntemiyle deneyerek bunları yapmanızı tavsiye ederim. Hani e, kurallısını da e, anlatayım yan tarafta. E, şimdi arkadaşlar e, şöyle e, yapabiliyoruz. iki x kare diyoruz. bir bölü x üzeri x üzeri eksi bir diyoruz. Şimdi buraya r diyelim, hangisi olduğunu bilemediğimiz için. Tabii ki ikisinin toplamı sekiz yapacağı için sekiz eksi r demem lazım. Sadece x'li olanlara dikkat edin. Sabitleri tutmuyorum. on altı eksi iki r gelecek buradan ve x üzeri eksi r de buradan gelecek. Dolayısıyla x üzeri on altı eksi üç r şeklinde bir şey gelecek. Sizden x üzeri bir olmasını istiyorlar bunun. R'ye beş verdiğiniz takdirde bunun sonucunun bir olacağı kesindir. Yani bu normal formülsel yöntem. Arkadaşlar biz buradan denemeyle bunları hemen yapabiliriz. Bakın buraya beş veriyorlar, buraya da üç veriyorlar. Burası da sekizin üçlüsü. beş olmazsa, şimdi deneyeceğiniz sayılar zaten hep e, sabit sayılar, şey tam sayılar olduğu için e, işte beşe üç denediniz. Olmazsa altıya ikiyi deneyeceksiniz. Olmazsa yediye biri deneyeceksiniz. İşte sekize sıfır denediniz veya dörde dördü denediniz veya üçe beşi denediniz. Hep böyle tam sayılar olduğu için e, en fazla beş on saniye içerisinde bulacağınızdan emin olabilirsiniz. Korkmaya gerek yok. Şimdi düzenleyelim, bakın neler oldu. sekizin üçlü e, kombinasyonu. Burası sekiz gelecek. Bir de x üzeri altı gelecek. Burası da arkadaşlar bir bölü x üzeri beş gelecek. Düzenleme yaptığınız zaman sekizin üçlü kombinasyonu çarpı sekiz arkadaşlar bir de x üzeri bir şeklinde geldi. Ne istiyor sizden sorunuz? X'li terimin katsayısı nedir? Bakın katsayıya şöyle yazabilirsiniz. Katsayı eşittir ee, arkadaşlar sekizin üçlü kombinasyonu. İsteyenler açabilirler. Eğer şıkları açmışsa biz de açacağız. Veya şu şekilde yazabilirsiniz. sekiz kombinasyon sekizin üçlüsü, bu şekilde de şıklarda bunları e, görmüş olursunuz. Devam ediyorum arkadaşlar. Ee, bir ifade verilmiş. E, açılımında aşağıda belirtilen terim katsayılarını bulunuz. Aynen biraz önce anlattığım sorunun e, şekli geldi. Şimdi üç taneli deneyerek bakın nasıl yaptığımızı e, söyleyeceğim. Buraya x diyeceğim. Buraya da eksi üç diyeceğim. Şu üç tanesini hemen bir hazırlayayım, yazayım. Ondan sonra e, soruları çözmek kolaydır. X'e eksi üç dedim. Tekrar hazırlayalım bunları. E, arkadaşlar x'e x üzeri eksi üç dedim. Yanlış e, bir bilgi olmasın. Tamam.
Bir kere e, şimdi e, üzerinde çarpımının e, toplamının on iki olması gerekiyor. Çünkü e, şurada yazan on ikiyi e, dikkat edin. Şimdi ben ne istiyorum? X üzeri dörtlü terim istiyorum. X üzeri dörtlü terimi bulabilmek için e, bir kere çarpanlarını şöyle e, bir tane de birisi birincisini uzatayım. E, size daha rahat algılatabilmek için bunu yapıyorum. Hatta bir iki tane daha bulayım. Ondan sonra hızlı devam eder gideriz bakın. Şimdi e, ben e, kafadan e, şöyle birkaç tane değer alayım. Sevgili arkadaşlarım, mesela on iki olması için e, siz buraya e, on iki, buraya sıfır vermiş olsanız buranın cevabı x üzeri eksi otuz altıyı bulduruyor ki biz bunu istemiyoruz. Çok e, kötü oldu. Atıyorum buraya sekiz verdiniz, toplamları on iki yapması e, gerekiyor. E, o yüzden e, sekize dört kullandım. O zaman bakın x üzeri buradan dört gelecek, buradan eksi yirmi dört gelecek ve x üzeri eksi yirmi gibi bir şey bulmuş oldunuz. O zaman yine bu şekilde devam edeceğim ve ben doğrusunu e, görmem gerekiyor. X üzeri dört olabilmesi için ilk tarafın daha fazla olması gerekiyor. Mesela atıyorum sekiz ve dört olarak bulmuş olsam x üzeri sekiz birincisinden, x üzeri eksi on iki ikincisinden, yani x üzeri eksi dört kalıyor. Ben yanlışlıkla B şıkkını bulmuş oldum. Onu da hemen söyleyeyim. O zaman ben e, sorularımı tekrara alayım. Şurayı siliyorum. Bu olmadı. Hemen denemelerime devam ediyorum. Sonra da normalini çözdüreceğim size. sekize dört olmadı. Peki dokuza üçü denemiş olsam neler oluyor? Arkadaşlarım şunları da hemen bir sileyim. Artık onları gördünüz. dokuza üç olmuş olsa neler oluyor? X üzeri dokuz, x üzeri eksi dokuz birbirini götürdüler. Aa, farkında olmadan sabit terimi de bulmuş oldum. O zaman bu da değilmiş cevap demek ki. Bunları da siliyorum. O zaman herhalde ona iki olabilir diye düşünüyorum. Şimdi düzelteyim. E, bakıyorum x üzeri on gelecek bundan. Sonra x üzeri eksi altı gelecek bundan. Yani x üzeri dört geldi ve doğru bir sonuç bulmuş oldum. Buraya da arkadaşlar on ikinin onlusunu yazacaksınız. O zaman cevabınız on ikinin onlusu ve çarpı x üzeri dört. Ne istemişti sizden? Katsayısını. Yani bizim kombinasyon on iki, on. Bunun açılımını artık sizlere bırakıyorum, yapmıyorum. Şimdi sekize dört olayını gördük. Ee, devam edelim. Burası on ikinin sekizlisi gelecek. Ee, biraz düzelteyim. Bunu normal yoldan da şimdi çözeyim size. Ee, ondan sonra x üzeri sekizden karşılaştık ve x üzeri eksi on iki ile karşılaştık. Baktığınız zaman zaten bakın x üzeri eksi dördü görmüş oldunuz. Katsayısı kimdir sorusunu cevaplıyorum. Ee, kombinasyon on ikiye sekiz derseniz oldu. Şimdi bunu yapmazsanız e, neler olacak? Neler olacağını e, şöyle söyleyeyim. O zaman sizler şu yöntemden gidecektiniz. Bunu üçlü yazdığınız zaman e, sevgili arkadaşlarım e, x'ti ve x üzeri eksi üçtü. Bakın burası r olsun. Burası da on iki eksi r olsun. Şimdi x'lerin üstündekiler on iki eksi r birincisinden, eksi üç r ikincisinden geldi ve bunların cevabını x üzeri eksi dört istiyorsunuz. Ben buradan on iki eksi dört r'nin eksi dört olduğunu, hatta on altının dört r olduğunu ve r'nin de dört olabileceğini e, buradan e, bulmuş oldum. Yani r'nin dört olması demek, bakın şunu bulmuş oldum. Bunu da isterseniz böyle sayısal yapabilirsiniz. <laughs> Ama size kalmış. Ben hiç kullanmıyorum. Çünkü zaten bir iki denemede hemen çözebiliyorum. O zaman soru tekrar buraya gelsin. on ikinin arkadaşlar dokuzlusu olacak veya on ikinin işte üçlüsü fark etmez. O zaman buranın da cevabı on ikinin dokuzlusu çarpı x üzeri dokuz ve x üzeri eksi dokuz tabii ki götürecektir. on ikinin dokuzlusu kalacak. Ha, açılımını eğer isterseniz e, burası C on iki dokuz diye yazdık. O tamam. Ama açılımını isterseniz şöyle. on iki faktöriyel gelecektir arkadaşlarım. Sonra dokuz faktöriyel gelecektir. Sonra ikilerinin ikisinin farkı kadar üç faktöriyel gelecektir. Yukarıda on iki ile aşağıdaki dokuz sadeleşirse bir on iki kalacak, bir on bir kalacak, bir on kalacak. Bölü üç faktöriyel de altı demiş olalım. Şimdi sevgili arkadaşlar on iki ile altıyı sadeleştirirseniz iki kalır orada. yüz on ile de ikiyi çarptınız mı bu sorunun cevabı da iki yüz yirmi olarak bulunmuş olur. Devam edelim. on sekiz numaralı soruda e, açılımında x'e bağlı olmayan, eğer içerisinde x yoksa tabii ki sabit terimdir. Onu anlatmaya çalışıyor. E, yine biz üçlü yapıyoruz. Birincisine x dedik, ikincisine bir bölü x dedik. Kafadan bulabiliyorum. Bakın hem yukarıdaki x'ler hem aşağıdaki x'ler götürecek. Bunlar eşit olurlarsa götürüyorlar zaten. Burası da hemen on sekizin dokuzlusu gelmiş oluyor. E, o zaman toplamda e, katsayım on sekizin dokuzlu kombinasyonu çarpı x üzeri dokuz ile x üzeri eksi dokuz dediğimiz şey götürüyor. X üzeri sıfır kalıyor. O zaman sizin sorunuzda sadece katsayınız on sekizin dokuzlu kombinasyonu veya bunu şu şıklarda on sekizin dokuzlusu olarak bulabilirsiniz veya bunu şıklarda C yukarıda on sekiz, aşağıda on dokuz, yani kombinasyon şeklinde yazabilirler. Hangisi bilemiyorum. Evet, on dokuz numaralı soruya bakalım. Açılımındaki sabit terim kaçtır? Arkadaşlar burada öncelikle e, kök x'in karesi, sonra artı dört bölü kök x'in karesi ve eksi dört gibi bir ifade var. Yani kısaca ne yapmışlar? Kök x eksi iki bölü kök x denilen bir ifadenin direkt karesini almışlar. Onun da dördüncü kuvvetini almışlar. Evet, birincinin karesi x'tir. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı eksi dörttür. İkincinin karesi de dört bölü kök x'tir. Doğru. Yani sizin sorunuz aslında kök x ve iki bölü kök x'in sekizinci kuvveti imiş. Ne istiyorsunuz? Sabit terim. Sevgili arkadaşlar, madem sabit terim, ben götürmem gerekiyor x'leri sabitten, onu anladım. Birincisinden kök x'i yazdım. İkincisinden eksi iki bölü kök x'i yazdım. Dereceler aynı gibi gözüktüğü için sekizi dört dört diye parçalarsanız burası da sekizin dörtlüsü olursa işlemim bitti. Görelim. sekizin dörtlüsü olacak. Çarpı, şimdi kök x'in karesini alsaydınız x olacaktı. Bir daha aldığınız için x kare geldi. Burası on altı olacak eksi ikinin dörtlüsü. Bu da x kare geldi. Vallahi çok da şık ve güzel geldi. O zaman sorumuzun cevabını yazıyorum. on altı tane sekizin dörtlüsü bu soru için sabit terim istenmişti. Budur diyebiliriz. Evet. Şimdi e, iyi bir soru. X bölü iki ve iki bölü x e, ifadelerinden e, arkadaşlar sizlere ne sormuşlar? E, diyorlar ki e, sabit terim yirmi imiş. Yani n'de kaçmış? N'i de dört olarak orada vermişiz. Arkadaşlar hemen e, şunu sizlere söyleyeyim. Sabit terim için veya herhangi bir e, ifade için yapacağınız işlem belliydi zaten. Buraya x bölü iki yazdınız. Buraya da iki bölü x yazdınız. Şimdi bunlar zaten x'ler aynı derecede olduğu için götürecekler. Yukarıdakilerin eşit olmasını istiyorum e, mecburiyetten. O zaman buraya, yani şuradaki ifadenin tam yarısı olan n bölü iki artı bir, buraya da n bölü iki artı bir şeklinde <coughs> ifade olmalı. Burası da n artı ikinin e, bir tanesini yazsanız n bölü iki artı bir şeklinde olur. Şimdi ifadede bu ikisi de birbirlerini arkadaşlar götürürler. Şuradan bir kalır. Yani sizin sorunuz aslında burası kaldı. N bölü iki, şey n artı iki, bir de n bölü iki artı bir. İşte bu ifadenin sonucu yirmiymiş. Sevgili arkadaşlar, ben e, şuradaki e, ifadenin Şunun tam iki katı olduğunu görüyorum. O zaman kendi kendime düşünüyorum. Yani iki a'ya a dediğimiz bir şey yirmi olması lazım. Kontrol edeyim. ikinin birlisi yirmi yapmaz. dördün ikilisi dört, altı yapar. altının üçlüsünü kontrol ediyorum. altı faktöriyel bölü üç faktöriyel, bir daha üç faktöriyel. Yani altı, beş, dört, burası yirmi yaptı. O zaman sevgili arkadaşlarım ben buldum. Yani altının üçlüsü olması lazım. Yani kısaca n artı ikinin altı olması gerekiyor. N'in dört olması gerekiyor demek istiyorum. Evet, devam edelim arkadaşlar. İfadesinin açılımında baştan dördüncü terim kaçtır diyor. Yukarıdaki ifadeyi x artı birin karesi şeklinde, aşağıda x'in karesi şeklinde bir düzenledim. Hatta onu x artı bir bölü x'in hepsinin karesinin beşlisi, hatta x artı bir bölü x'in onlusu şeklinde bir açalım. Yanlış bir şey yapmadık değil mi? X artı birin karesi bölü x kare doğru. E, onuncusu. Şimdi bu ifadeyi biraz ayrı ayrı yazarsanız x bölü x bir yapar. Sonra bir de bir bölü x var ve ifademiz bu oldu. Baştan dördüncü terimden bahsediyorsunuz. Baştan sona giderken y'leri y sıfır, y bir, y iki, dördüncü terim y üç gelecektir arkadaşlar. Baştan sona doğru giderken y'leri takip edin. İlkti birdi, ikincisi yani bu ilk tarafa x'ler, ikinci tarafa y'ler diyorduk biz. O zaman y'leri takip edeceksem buraya üç yazmam gerekiyor. Toplamları on olacağından dolayı buraya yedi yazmam lazım. Burası da onun yedilisi ya da onun üçlüsü fark etmiyor demem lazım. O zaman cevap kombinasyon onun yedilisi çarpı arkadaşlar birin bir geldiğini, buranın da bir bölü x küp geldiğini söyleyebilirim. Dördüncü terim, e, terim kaçtır diyor. E, aslında katsayısı kaçtır demek istiyor. O zaman katsayısı arkadaşlar onun yedilisi. İsterseniz <coughs> açalım. Madem öyle oldu. on faktörel, yedi faktörel, bir de üç faktörel. Şimdi sizler on faktörelle yedi faktöreli sadeleştirirseniz ne kalacaktır? Bir on var, bir dokuz var, sekiz var, bir de bu aşağıda altı kalacaktır. Arkadaşlar sekiz ile dokuzun çarpımları yetmiş iki yapsın. Siz altı ile onu sadeleştirin, on iki olsun. Sonuçta çarpın yüz yirmi olsun. Yani bu soru için de söylenmesi gerekenler.